Merhaba arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bugün sizlere Logitech G Pro X Superlight mouse'unu tanıtacağız. Çok beklemeden videoya geçelim. Kutumuzu açtıktan sonra bizi şöyle bir mouse karşılıyor. Beyaz renkte narin, güzel. İki tane tuş, yanlarda sadece sol tarafta olmak üzere iki tane tuş. Altında da mouse'u kapatıp açmak için bir tane buton var. Kutunun içinden çıkan şeylere bakalım. Evet. Burada bir tane receiver'ımız bulunuyor. Burada küçük kutumuzdan kablomuz çıkıyor mouse'umuz için. Bir tane pil kısmını değiştirecek skates çıkıyor. Bunlar mouse'unuzun sol mouse butonuna ve sağ mouse butonuna, aynı zamanda mouse'unuzun yanlarına koyabileceğiniz birkaç şey. Başka çıkan bir şey yok. Evet. Şimdi gelelim bu arkadaşlara. Mouse'un alt kısmına gelince bizi mıknatıslı bir tane kapak karşılıyor. Bu kapağı çok rahatça çıkarabiliyorsunuz. Bunun altında bir tane USB girişi var. USB'nizi koyabilmenize işe yarıyor sadece, başka bir işe yaramıyor. Logitech bu kapak için, yani bu mouse'un alt kısmı için size iki tane seçenek sunuyor. Biri default kapak yerine PTFE skatezi, başka bir kapak koyup mouse'unuzun mousepad üzerinde daha rahat, daha pürüzsüz gitmesini sağlayabiliyorsunuz. Mouse'umuzun kablolarına gelecek olursak, burada az önce de dediğim gibi çoğu kişinin yanlış yaptığı bir şeyden bahsetmiştim. Gördüğünüz üzere bizim USB'miz Logitech'in receiver'ına takılı. Bu default şekilde geliyor. Bunu geri takalım. Kablomuzu iyice bir açalım. Şimdi gelelim birçok kişinin yaptığı yanlış şeye. Bilgisayarınıza direkt bu küçük USB'yi takarak mouse'unuzu gene çalıştırabilirsiniz. Fakat asıl yapmanız gereken şey bunu Logitech'in size vermiş olduğu mouse beraber gelen receiver'ı takmak olacaktır. Bunun diğer ucu micro USB. Gene Logitech ile beraber gelen micro USB'nizi bunun diğer tarafına takmakla birlikte USB 2.0 bağlantısını da bilgisayarınıza takmanız gerekiyor. Ve receiver'ınızın duruş şekli de mousepad'iniz diyelim bu kutu olsun. Sizin de receiver'ınız böyle bir yakınlıkta olması kafidir. Mouse'unuzdan tam verim almak istiyorsanız bu şekilde kullanmanız Logitech'in kendisi tarafından önerilmektedir zaten. Ayrıca bu mouse Hero 25K sensöre sahip olup Logitech'in bu zamana kadar üretmiş olduğu en hızlı ve en hafif oyuncu pro mouse'u, yaklaşık 63 gram, 70 saate yakın bir batarya süresi var. Ben bu mouse'u 1,5 yıldır kullanıyorum ve gerçekten yani şarj ettiğim gün sayısı çok az. Yani bir yarım saatte bile gün boyunca kullanabiliyorsunuz ettiğiniz şarjla beraber. Mouse'un raporlama hızı 1000 Hz, yani 1 ms demek oluyor. Bu bayağı düşük bir gecikmedir. Bu ve bunun gibi mouse'ların gecikmelerine bakmak için size bazı linkler bırakılacak. Onlara bakabilirsiniz. Bu mouse'un DPI'ını ve Hertz'ini ayarlamak için Logitech G Hub yazılımını indirmeniz gerekiyor. Bir de şimdi oraya bakalım. Yazılım kısmına gelecek olursak Başta ayarlamak istediğiniz şey sizin hertziniz olacaktır. En önemli kısım. Kesinlikle 1000 Hz kullanmanız gerekiyor. Ama bilgisayarınız gerçekten çok kötüyse, modern şartlara uygun değilse 500 Hz'de kullanabilirsiniz. Ama çoğu bilgisayar 1000 Hz'i kaldırabilecek düzeydedir diye düşünüyorum. Ondan sonra DPI'nizi ayarlama kısmına gelecek olursak 25.600 DPI'ye kadar çıkabilen mouse'tan bahsediyoruz. Ben kendim oyuncu olarak 800 DPI kullanıyorum. Birçok oyuncu da şu an Valorant'ta 800 DPI, diğer oyunların çoğunluğu da 400 DPI kullanan farklı farklı oyuncular var. Kendinize uygun olanı, alıştığınız DPI'yi seçmenizde büyük bir yarar var. Aynı zamanda bu mouse'un onboard memory teknolojisi de var. Yani bu yazılımı açmadan sadece bir kere açıp ayarlarınızı yapıp memory'e kaydettikten sonra yazılımı daha hiç açmadan aynı ayarlarla mouse'unuz çalışmaya başlayabiliyor. Yani illa bir yazılım mı kullanmak zorundayım demek zorunda değilsiniz. Bir kere açıp onboard memory teknolojisini kullanarak yazılımı açmamaya çalışabilirsiniz. İsterseniz her oyun için farklı profiller oluşturabilirsiniz. Örneğin VALORANT oynayacaksınız, 800 DPI, 1000 Hz veya başka bir oyun oynayacaksınız, Overwatch oynayacaksınız, 400 DPI, 1000 Hz tarzı bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Oyuna oyuna farklılık göstereceğini düşünüyorsunuz ki bunu genel olarak yazılımın özellikleri bunlardan ibaret. Gayet sade ve gayet de stabil bir yazılıma sahip Logitech G. Kullanmaktan hiçbir zaman pişman olmayacağınız bir yazılımdan bahsediyorum. Dediğim gibi 1,5 yıldır kullanıyorum mouse'u ve bu zamana kadar hiçbir negatif yansımasını görmedim. Tamamen pro oyunculara özel, çoğunlukla pro oyunculara ait kullanabileceğiniz en iyi mouse diyebilirim. Onun dışında diyecek çok fazla bir şey yok. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.